Haydi bakayım. HK 417 21 mermi. Bot avcısı HK ile maça girelim. Şimdi klasik abi, F'ye bas, hızlı koş. Ama tank var galiba önümde, değil mi? Düşman tankı spotlandı. Ha, roketim varmış. Bir tane atar mıyız? Atarız. Neden olmaz? Burası bizdeyken oluyor. Oraya kaçtı ki zaten. Ben onu anlamadım şu an. C bizde. Herhangi bir scope eklemedim silah hızlı açsın diye. Ama 21 mermi şu an sıkıntı. Var ya.
B'yi çektiler.
HK baba siker atar.
Oğlum ya.
Ne?
O kadar hızlı vuramaz.
Ne?
O kadar hızlı vuramaz.
Vay be, bunun sadece 25 mermisi mi var? Siktirin gidin lan.
Oğlum ölünün şeyinden spawn aldı ha. Vallahi billahi bizzat yakaladım ya.
Ulan bir kill daha atamaz mıydınız? Kim onardı onu?
Bıçak atıyoruz. Duymuş lan bizim ayak sesimizi.
Sera güzel yer demiş. İstiyorsan gel. Pompalını çek gel.
Tamam.
Ah! Topun orada bekliyormuş ya.
Oğlum ölün artık.
Çıktı bir kurşuna çarptı, ben öldüm. Ya abi ben sende doğdum, kafaya headshot dedim. Şimdi sende doğacağım, bir daha patlayacağız bu sefer.
Evet patlayacağız. Onların tankını uçurdum. Onarın lan onarın.
Çok iyi ya.
Ananı top eğilse 10 kişi öldüreceğim ha. <laughs> Ne yaptım orada dayı? Mahvettim orada.
Çok iyi.
Burada, burada, burada. Vallahi mahvettim orada onları dayı.
Sen beni bir görseydin. Oraya smoke kim attıysa Allah razı olsun. Deli gibi mahvettim onları. İyi de iyi.
Bayağı iyi kill çıktı.
Hmm.
Yapma be. Smoke attım oraya. Aa, grenade'miş bu. 80 80 vurdum diyor. Hah. 70 70 vurdum diğerlerine daha. 70'e 42. E niye bu hasar almadı? İyi. İki kişi öldü bir daha. Roketten.
Tek başıma 10 kişiyim neredeyse.
Eğil eğil çakal seni.
Lan James.
Bekleyin 5 dakika 10 dakika bekle bekle. Bekle bekle. Ben de geleceğim, bekleyin. Para. Erken değil mi?
Bekliyorsun hala değil mi?
Yok geleceğim, tamam.
Ah!
Geleceğim geleceğim, bekleyin.
Uykum geldi ya.
Oha anasını satayım, bu kadar geç mi? Hay Allah'ım ya Rabbim, kaç kurşun attım adam ölmedi ya. Bak yavaş. Abi bu kadar hızlı vuruyor nasıl olabiliyor ya? Bu kadar nasıl bu kadar hızlı vuruyorlar? Baksana ben kaç kurşun atıyorum, adamların bana attığı kurşuna bak bir de. Oy.
Adamlar sanki biner kullanıyor.
Abi ben anlamıyorum hani 1000 Hz, 4000 Hz ben onu anlamam. Lan şunu vur. Heh. Yapma be, sen nereden çıktın? Var mısın oyun? O da öldü, ben de öldüm. Karşılıklı. Kebap. Almaz mısın beni kebap? Biz kurşunu nereden yedik demin? Araya girelim bakalım pompalıyla.
Kanker güzeldi birbirimizi bıçakladığımızda. Asfaltta adam kaldırılmaz abi. Bunu da görmüş oldum. Kardeş benim ben. Bizim adam mı o? Lan boşta bir tank mı var, ben mi yanlış görüyorum? Hey Allah'ım ya. Nasıl ya? Sen nereden geldin buraya la? Ya. Evet Ahmet. 43'e 16 yaptık. Gel kanka.